Evet arkadaşlar, bugün solo Bedwars giyeceğiz. Birinci olmayı düşünüyorum. Olamazsam bir yere oynayacağım yine. Sunucumu I P'si açıklamaya koyacağım. Gelmek isteyen netherite setler, özel setler var. İsterseniz daha ekleyebiliriz. Claim var. Her şey var sunucumuzda. R T P komutuyla server'a başlayabilirsiniz. Kaptanları daha ayarladık ama çalışmıyor. Bedwars yavaş yavaş yapıyoruz. Yapıyoruz. Ve X otuz yedi kanalına da abone olmayı unutmayın. Sunucunun sahibi o. Ben adminim. Ve satmak isteyenler de S M settim. Zaten adımı görüyorsunuz. Hatta göstereyim. Eklersiniz. Arena P V P'de her V S'yi atarız. Makro değil o. Oyun kolay yapıyor. Haberiniz olsun. Hatta bir şey yapayım. Deve boşluğu geçelim. Beni kesemez zaten. Gelsin. P V P kötüyse ki farmı yapmam gerekiyor. Tamam, canı azaldı. Eledim de. Hadi ya, ölmedi. Neyse, onu eleriz. Belki bak kaldı. Adam set çeker büyük Var o yüzden Kazanım. Ay şey kapla kapla yeter. Kılıç alacaktım da elim çarptı ya. Bir tane daha, bir tane daha gelsin adam gelene kadar hadi. Hadi. Adamda fena hile var. Adam hile. Ben hile değilim ama. Arkadaşımla videoya gelmesini isterseniz like, abone olursanız yeter. otuz abonede arkadaşımla da video atmayı düşünüyorum. Ama o kadar abone bana gelmez yani. Öyle düşünüyorum. Bana en fazla elli altmış. O bile gelmez yani. O bile çok fazla dedim. Ben de bir Enes Batur gibi olamam tabi de. Enes Batur'da abartmak. Ama iyi YouTuber olmaya çalışacağım. Ben üç kişi kaldık. Ee, bir keskinlik, koruma, bir fırın. Şimdi bir fırın Ondan tamam. At bunu. Bunu at. Ortada şey fena kasılmıştır. Berk'in yeri. Berk'in yeri fena kasılmıştır ortada. Sıra bende ortada kasılmanın. on iki zümrüt aldım. Koruma açısından güçsüzüz biz. Koruma biriz. Herkes birbirinin yatağını kırdı. Kolay. Gerisi. Ben kazanırım bu turu. Büyük olasılıkla. Şunu at, şunu al. Şunu at. Tek elemek kaldı benim için, o da. Tamam, elendi. Hayır ya, ben de düştüm arkadaşlar ya. Tüh be, neyse bir ve bir atıyoruz belki de. Kolay olacak. Şuradaki demir kırıcımı al. Şunu al, şunu al. Bunu al, bunu al. Bunu at, bunu. Şimdi bir de bunu al. Tamam. İki zümrüt yeter. Adamın yerini öğreneceğim belki ne. Birinci oldu. Ve birinci oldu. Video şeyine bakayım. Tamam, yeter bu kadar, hadi.